Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi Livik oynayacağız. Ee, on sekiz saniye kalmış. Ee, yanımda Emre, Faruk ve Bekir var. dört kişi video çekiyoruz ama bir telefonda. O yüzden videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın.
Vay canına.
Sizi çok seviyoruz ve video baş...
Güzel bir maç mı olacak?
Ve video başladı arkadaşlar. Ben direkt şu Logis Center'a indiriyorum. İniyorum.
Helikopter, helikopter.
Helikopter, helikopter, helikopter. Allah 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 Allah. Hemen in in.
Arkadaşlar paraşüt alanına iniyoruz.
Hayır falan değil.
Benim mükemmel bir paraşütüm var.
Hemen iniyoruz. Logis Center. Burada çok elit var.
Evet geldik arkadaşlar, geliyoruz.
Vallahi mi lan? Ben uçmuyorum. Ben de en iyiyim artık.
Hep buraya iniyoruz bak orada.
Yeni bu.
Abim bu da hep kuze buluyor arkadaşlar.
Au! Bir daha yok ki oyunda. Vardı gitti o eski güncellemeydi.
D B S mi? Abim ya buluyor da hep eski güncellemede.
Ee, eski güncelleme de var. Aha.
Bir kere senin paraşütün yok
Aha öldüm. Öldüm.
Evet.
mu?
Öldüm. Arkadaşlar e, ilk dakikadan öldük cana bak.
Senin paraşüt şeklin yok mu?
Hemen şunu bas.
Benim bir var.
Evet,
Şuradan bir loot yapıyoruz hemen.
evet, evet.
D B S mi o? Ya değilmiş.
Kulaç, Kürşat, kulaç, kulaç.
Kullaç.
Gullaç.
Demeyin öyle. Kullaç.
Gullaç desinler. Gullaç.
Oğlum bana desene bunu çok çok iyi.
Belki tatlı.
Belki kullaç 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 kullaç.
Gullaç.
Demeseniz iyi olur.
Arkadaşlar hemen şuradan şuradan bir loot yapıyoruz.
Şunu nereden aldın lan?
Çarşıdan bırak lan. Arkadaşlar şimdi devam.
Suyunu aldın mı?
Emre, Emre.
Ne diyorsunuz lan siz? <laughs> Arkadaşlar burada bir, bir şeyler oluyor da ben bilmiyorum. <laughs> Niye lan? <laughs> Arkadaşlar burada bir şeyler oluyor, siz boş verin.
Ben öyle çok bakıyorum.
Tam bu.
Bu kimin eldiveni? Benim.
Bakırın.
Wow.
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 Arkadaşlar Bekir'in eldivenini tabii ki de aşağıdan linki koy.
Bekir.
Oo, koymam ben.
Bekir. Bekir. Bekir sana top oynuyor.
Evet arkadaşlar şimdi El Nasır Kayserispor olmak üzere iki takım ayrılıyor ve futbol maçı oynuyorlar.
Bekir. Bekir. Giyebilir miyim? Bekir. Eldivenle giyeyim mi?
Arkadaşlar şimdi şöyle bir rakipleri çağırak.
Bak böyle kurtaracağım.
Rakipleri çağırıyorum arkadaşlar.
Wow.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar Kürşat çabuktan çıktı.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kürşat yani.
Evet.
Lan tavayı niye eline alıyor?
Arkadaşlar bu
Allah ekber.
Tavayla gir.
Allah Allah Allah.
Tamam
Anne telliği var mı oyunda?
Allah. Benim pelim. Aha adam. Botçuk.
Anne telliği sniper yerine.
Aha adam öldürdüm. Arkadaşlar bir bot öldürdük şimdilik. Bir eşle devam ediyor.
Anne telliği şey sniper yerine geçiyor.
Hemen şuna bakıyoruz. Kötüymüş, sevmedim.
Değil mi Kürşat?
Aynen.
<laughs> Anne
<laughs> Sniper bulursak anne telli adını vereceğim. De buralarda iyi loot var, belki olabilir.
Mermi al, mermi çok lazım oluyor.
Bütün mermi.
Aha, şu pompalı da çok iyi. Az önce senin oynadığın pompalı var ya Emre. Ondan bin kat daha iyi.
Hmm.
Bin değil de yani on kat daha iyi bu pompalı. Neredeyse oyunun en iyi pompalarından biri.
El.
Birincisi D B S, ikincisi bu. La. Livik'teki tabii. Livik'teki en iyi pompalılardan biri bu. Şimdi şöyle açacağım. Şöyle patlayacağım. Şöyle mermiyi doldurup şuradan loot yapıp biraz alana alacağız arkadaşlar.
Lö lö lö.
Biraz şöyle gidelim. Ama bu bu yerden sevmediğim şey yani önümüzde denizden geçmemiz gerekiyor. Denizdeyken de adamlar bizi öldürebiliyor arkadaşlar. O yüzden şu motorla şu rampadan atlayacağım. Bakın şimdi arkadaşlar sizin için rampadan atlamadım da demem yani. Lan atlayamadık. Evet arkadaşlar atlayamadım diyebilirim. Buradan şunu elimize alalım. Şu silahı çok seviyorum ben. Lan yukarıda şey var. Ha oraya motorla atlayıp alabiliyorum. Neyse biz şuradan gidelim.
Ne var?
Sandık. Şuradan sola doğru açacağım. Aha biri sıkıyor. Yakınlardan mı sıkıyor? Uzaktan mı algılayamadım da. Neyse biz devam edelim. Oha. Burada parti var. Kaç. Burada parti var. Kaçın.
Kaçın lan kaçın.
Anne telliyim bak. Elimde anne telliyim var. Şöyle yapıştırın bir tane. Tavaya anne telli diyorum.
Adı Tavatelli. Menzili beş metre. Lan!
Üç kişi var arkadaşlar. Öldüm bu. Büyük ihtimal.
Kürşat nane yedi arkadaşlar.
Öldüm bu arada arkadaşlar.
Kürşat nane yedi.
Öldüm. Geliyor, geliyor. Lan. Gelmeyin.
<clears throat> Bu bomba attı.
Öldüm. Öldüm ama. Aha birini bayıldım.
Kaç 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 kaç.
Abi gelme abi. Abi, abi, abi. Abi tamam abi. Nasıl ne? Aa, aldım.
Marked a location.
Kim öldü? Öldü mü?
Oha. Biri sıktı buraya. Gördüm. Çık lan dışarı.
Şurada şurada.
Aha gördüm. Önümde. Gördüm.
Şurada.
Aa, hayır. Arkada adam var gördüm. Bak.
Şurada şurada şurada.
Lan dört kişi yok edeceğim. Şurada.
Dört değil.
Oha.
Arkadaşlar lan dört vs bir attım. Arkadaşlar burada dört vs bir attım sizin için. Bir videoyu beğenin yani ya. Lan dört vs bir dedim ki öldük. Bayağı iyiydi lan. Çok güzel.
Ben de orada diyorum ki <laughs> güzel dördünü de alıyorum.
Çok iyiydi lan.
Allah.
Çok heyecanlıyım. Şu mermileri ver. Merminin para üstüne alak hemen.
<laughs>
Oha oğlum ben nasıl dört kişi aldım? dört vs bir.
Bir takım mı aldınız?
Aha uçma tekniği aldık. Bak hem de sana uçma tekniğini göstereyim mi? Uçak mı?
Uçan yıldızlara müpbezel bayan.
Durmak yok abi, patlama devam.
Tamam tamam.
Yok bunda sıcak sıcak sigara falan uçuyor yıldızlar falan ya. Oğlum dört vs bir attım ya.
Leşin kaç? Beş. Faruk leş.
Aynen. Arkadaşlar bu videoyu beğenin. dört vs bir attım.
Arkadaşlar dört versus bir için kırk bir like bekliyoruz buna.
kırk bir değil de. Videolara az like geliyor. on beş.
Arkadaşlar benim C S şekli zeka küpü.
on bin izlemiş. Teşekkürler o videoya.
<laughs>
Arkadaşlar benim hedefim. Şimdi arkadaşlar şura olsa oraya alan dışı kaldı. Ben şöyle bir alan oralarına doğru gitmek istiyorum. Ee, şuraya bak bir adam olabilir.
Please recall me.
Arkadaşlar şimdi ben bir bir adam adam var arkadaşlar.
Got it.
Şurada bir yerde adam. Hmm. Adam var Emre.
Ne kaç leşi?
Şurada biri bir iki kişi falan olabilir. Aha gördüm.
Üç numara gel.
Yedi bir tane. Heh, geliyor. Aldım. İkisini ne? Adam bot. Ama şey. Bak. Şuradan bir yerde adam. Bot muydu adam mıydı? Şurada bir yerden sıkıyor.
Birinci olabilir mi? Bu gidiş.
Olurum. Olurum da adam gördüm. Bu da gerçek. Bunu da aldık. Belki oluruz. Niye olmuyor kardeş?
Para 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 para.
Merminin para üstünü alırım. Ver lan merminin para üstünü verdi. Akıllı çocuk.
<laughs> Aferin oğlum, böyle ölmeye devam et.
yirmi kişi kalmış. İnşallah ölmem. Şöyle bir Midstein tarafına mı gitsek? Ya şöyle bir düz gidelim ya. Uçsak mı?
Bütün yıldızlara müpazir boyu.
Yok ya uçmayak. Bir, bir ben bir gazoz içeyim. Hadi bir tane daha içeyim canım. Aha da sıkıyor. Da bizimkiler var orada, onlar alır. Son arkadaşlar kalan
Kaç takım?
iki yaşıyor mu? iki ölecek şimdi. üçe ee, on beş kişi kaldı arkadaşlar toplam. Şuraya doğru bir gidiyorum. Burada pusucular olabilir arkadaşlar. Burada pusucular, pusucular çok oluyor. Adam mı? Değil mi? Şurada bir adam gelsin artık. Aha geldi. Hem de iki kişi.
Yok.
Lan o nasıl oldu? Bana falan geldi oğlum. Burada en az şu an beş kişi vardı. Ya abi bu maça birincilik yakışırdı ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Neyse. Arkadaşlar çok güzel bir maçtı değil mi?
Belki de.
bir vs dört atma. Sonda arkamdan soldan sağdan her yerden adam gelince böyle oldu. Ne yapalım, hayırlı olsun. Hayatımda belki de ilk dört vs birim oldu. Aldım bak, dörtlü öldürüş madalyası aldım. dört vs bir yaptım ya.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi ölüm tekrarı desem mi? Demem mi? Arkadaşlar videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.